Merhaba arkadaşlar. Bugün kutunun içinde şey var. Yemeklerden aldım. Lisanslı film, oyun, çizgi film falan oyuncakları var. Ama yemek yerlerinden, yani McDonald's'tan, Burger King'den falan aldıkları. Şu ana kadar sadece bunları bulabildim. E, öbürlerini de bulursam size çekerim yine. İlk önce Shadow, Scooby-Doo kurmalı. Oturuş, pozi oturuş pozisyonu. Kung Fu Panda dört tilki. Hot Wheels Nitro Junior Games bisiklet. Bunun bende scooter'ı da vardı arkadaşlar. Kaykayı da vardı. Ama şu an nerede olduklarını bilmiyorum. Palyaço Tweety. Kung Fu Panda dörtteki yine neydi? Kurt. Kurt. Süper Shadow bu da. Minyonlar. Çok eskiden eskiden beri bu oyuncak bende arkadaşlar. Hot Wheels. Bu da Hot Wheels. McDonald's'tan aldım arkadaşlar. Roblox Adopt Me. Kung Fu Panda dört. Kızıl Panda. Şirine. Batman motoru. Şöyle Hot Wheels. Hot Wheels. Taş devri. Tom. Tom. Heh, Tazmanya canavarı. Roblox Adopt Me. Ninja Turtles. Tails. Yine Batmobile'lerden. Bir Hot Wheels daha. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha arkadaşlar. Bu ikisi takım. Şu dinozoru takayım. Taktım arkadaşlar. Bunu bugün aldım. Hot Wheels yine. Sylvester. Allah arkadaşlar. Batman diye kadın şu çıkmış, yine takayım. Evet. Arkadaşlar bu bu videoda gösterdiğim şu Batman dışında hepsini Kars'ta Burger King'den aldım. Bir tek bunu İzmir'de aldım. Batman. Batman. Şuradan kolu hareket ediyor. Şu kol da hareket ediyor böyle.
Superman. Arkadaşlar bakın. Nerede o, bir görebileyim. Durun, gerçek Superman. Şimdi çakma Superman bulacağım. Arkadaşlar gerçek Superman, çakma Superman, Bugs Bunny, Kung Fu Panda, Çılgın Hırsız dört, Buz Devri. Yine Bugs Bunny ama bu sefer Superman değil. Roblox Adopt Me, Kung Fu Panda dört, Çılgın Hırsız dört, Taş Devri. Arkadaşlar ya, Burger King'e gittiğimde bundan başka bir şey yoktu. Ben de bunu aldım. Bunu da gösterdiğim kırmızı araba takım bir takayım. Arkadaşlar taktım. Daffy Duck. Tak, tak, tak. Wiltopia Playmobil. Wiltopia Playmobil. Batman. Gargamel. Jerry. Bunu bilmiyorum. Ama bu stres çarkı. Taş devri. Gariban arkadaşlar. Bunun burada hiç arkadaşı yok. Mewtwo. Taş devri. Sonic. Çılgın Hırsız dört şapkalı minyonlardan. Şöyle. Çılgın Hırsız dört en sevdiğim karakter. Süper Sonic. Knuckles. Anaokulundan eve getirdiğim oyuncak. Mario. E, Mario'daki Yoshi arkadaşlar. Roblox Adopt Me. Aa, bekleyin. T V T'den iki tane koymuşum. Birini götüreyim. Tamam arkadaşlar, öbür T V T'yi götürdüm. Eskiden arkadaşlar ben T V T'yi Bertin'li sanıyordum. Paw Patrol var. Şöyle. Aslında onun zümrütü sarı da kameraya yeşil gözüküyor. Taş devri yine. Batman.
Aa, arkadaşlar. Kostümü çıkıyor bunun. Domuz. Ve bir daha Hot Wheels. Şimdi hangi yemek yerlerinden aldığımı söyleyeceğim bunları. Toplayacağım aynı zamanda. Bu Burger King. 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 Ya Burger King ya McDonald's ya da Usta Dönerci. Ya da Popeyes. McDonald's. McDonald's çıktı ya. Bu bakalım. Bunu anaokulundan getirdim zaten. Durdurayım. Arkadaşlar bacağında Burger King logosu varmış. Bu da hmm, galiba Usta Dönerciydi bu. Bu McDonald's'mış. Bunu anaokulundan getirdiğim için. Bu Burger King. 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 Burger King yeter artık. Burger King. Bu galiba Burger King. McDonald's. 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 Bunu da kuzenim vermişti. Arkadaşlar durdurayım. Arkadaşlar altına Burger King yazıyormuş. Burger King. Burger King. Bu McDonald's işte. Burger King. McDonald's. Burger King. Arkadaşlar ben eskiden McDonald's sevmediğim için çok Burger King var. Ama artık Burger King'i seviyorum da McDonald's daha çok yiyorum. Zaten bu Sonic oyuncaklarını gördüğümde arkadaşlar McDonald's'a daldım hep. McDonald's. Galiba ım, usta dönerci galiba. McDonald's. Burger King. Burger King. McDonald's. Mac Ay Burger King.
Burger King.
Yaptığım zaman anlayacak.
Galiba usta dönerci. McDonald's.
Şu dön arkanı da ben de döneyim.
Burger King.
Berbat ense tıraşını görmek istemiyorum.
Burger King. McDonald's. Burger King. Burger King. Şurada Burger King logosu var zaten. McDonald's. Burger King. Galiba Burger King bu da. Burger King. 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 McDonald's. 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 Bay bay arkadaşlar.